Arkadaşlar selamlar. Materyal avcılığı videomuza hoş geldiniz. Ee, mühendislik geliştirmelerinde biliyorsunuz ki materyal ihtiyaçlarımız oluyor. Bununla beraber materyallerimiz yetersiz kaldığında e, elimiz kolumuz tam anlamıyla bağlanıyor. Buna etkili bir çözüm bulmak adına e, bugün H ile başlayan ve sıfır tehdit olarak biten radyo sinyallerini e, tespit edip bu sinyallerin içinde bulunan işte enkazlardaki materyalleri toplayacağız. Tabii bunu yapabilmek için e, birkaç modül almamız gerekecek. Hemen kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar e, küçük bir gemi almanızı tavsiye ediyorum. Oraya büyük bir gemiyle gitmenizin size bir faydası olmayacak. Kargo kapasitesi açısından, e, limpet kapasitesi açısından faydası olabilir. Ama e, küçük gemi bence daha ideal. Optional internal kısmından e, üç B Collector Limpet Controller almışım. Fuel Scoop aldım yanıma. Surface Scanner pek lazım olmayacak ama yine de aldım. Diğerleri de standart şeyler. Kilit nokta şu. Ben Limpet Controller aldım ama e, bunun sayısınca da drone almalıyım. Şu en alttaki Advanced Materials kısmından giriş yapıyoruz. Restock'tan alamıyoruz. Çünkü kargo kapasitemiz yok. Kargo yeri almıyormuşum maalesef. Tamam, hemen bir kargo bölümü alalım. Hızlı bir şekilde. E, Surface Scanner'ı çıkarıyorum. Bunun yerine hemen bir tane kargo rack alıyorum. İki tane yeter. Zaten size göstereceğim. Süper. Çıkıyorum buradan. Şimdi e, bu ekranda görmüş olduğunuz şu an e, ekranda beliren modüller sizin ihtiyacınız olan şeyler. E, hemen bir kontrol yapalım. Advanced Materials bölümüne giriyoruz. Her şeyimizi aldıktan sonra Restock yapıyoruz ve burada Limpet Control diyor. Bundan iki tane alıyorum kargo kapasitem kadar.
Maximum capacity.
Tamam, süper. Şu an kargo kapasitemiz kadar drone'umuz cepte. Şimdi ikinci bir konu e, Galaxy Map üzerinden e, savaşların gerçekleştiği sistemleri tespit etmek. Bunun da kolay bir yöntemi var.
Hemen e, dördüncü sekmeden State yazan yere geliyorsunuz. Bütün tikleri kaldırıyorsunuz. Bir tek boom yazan yerdeki tik kalıyor. Bunu yaptığınızda yakınınızda nerede en nadir materyallerin olabilme ihtimali yüksek, bu sistemleri tespit edebiliyorsunuz. Ee, biz şuraya gidelim isterseniz. Korubres varmış. Oraya gidelim arkadaşlar. Tamam, süper. İki jump'mış. Tamam, önemli değil. Kargomuz olduğu için gemi de çok küçük. Şimdi arkadaşlar e, oraya gidelim. Malumunuz korona e, sebebiyle evlerden çıkamıyoruz. O yüzden YouTube üzerinde birkaç faydalı içerik üretelim diye düşündüm. YouTube'da gerçekten Türkçe kaynaklar da var. Çok güzel. E, ben onları çok izledim. Oyuna başladığımda ki hala ara sıra izliyorum. E, kaynak olması güzel. Türkçe kaynak olması çok iyi. Kontrolü hemen ele alalım. Hemen bir şuradan dönüş yapalım. Yakıtımız var. Fuel scoop'a gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu sinyaller e, uzayda bir çatışma olduğunda, büyük bir savaş olduğunda ortaya çıkan şeyler. Şöyle bir şey var. E, bunun tehdit seviyeleri var. Ben bunun en büyük tehdit seviyesini yedi olarak görmüştüm. Devsop diye bir tesise giderken e, Pirate Activity olarak görmüştüm. Korsan aktivitesi olarak. E, gerçekten <laughs> çok uzağından geçmek istemiştim. Yani yakınına bile gitmedim yani, o kadar sıkıntı. Geminizi patlatabilirler. Ya yedi seviye korsan da e, Federal Korvet, Imperial Cutter falan kullanıyor olabilir yani, o kadar bütün mühendislikleri yapılmış şeklinde. Şu an sisteme geldik. Arkamdan iki kişi geliyor bu arada. Bir de onlarla uğraşmayalım. Her neyse biz ilerleyelim. Yolumuza bakalım. Arkamızdaymış. Boşuna döndük. Pervane gibi. Neyse. Navicon'a gidiyoruz şu an. Bulunduğunuz sistemin Navicon'ını taradığınızda sistemdeki bütün e, veriler, işte lokasyon verileri, koordinatlar geminize veri olarak aktarılıyor. Tarama işlemi de normal bir gemiyi tarar gibi T tuşuyla tarayabilirsiniz. Hedef seçer gibi. Bu materyalleri daha sonra e, Material Trader'da kullanabilirsiniz. Ayrım yapmayın arkadaşlar. Bütün materyalleri toplayın. Sonrasında materyalleri Material Trader'da takas yaparak daha, e, iyi değerlendirebilirsiniz. Şu an seçtim ve tarıyorum. Fazla da yaklaşmayacağım. Gemi çok hızlı. Ondan. Tamam, süper. Sağ üst tarafta, e, sistem bilgileri indirildi diye bir uyarı geldi. Şu an buradan çıkıyorum ben. Şimdi arkadaşlar Super Cruise'a tekrar çıktık. Ee, burada yapmamız gereken şey şu şekilde. Navigasyon bölgesine giriyoruz. Burada nerede ne var hepsini görebiliyoruz. Encoded Emissions var. Evet, aradığımızı bulduk. Şimdi bunun sağ üst tarafında, e, geri sayımı var. Gördüğünüz üzere remaining yazıyor. Bu üç dakika olduğu için ben buraya gitmeyeceğim. Çünkü ben buraya gidene kadar yarı yolda muhtemel olarak, e, bu kaybolacaktır. Başka bir sinyal arayalım. Evet, süper, bir tane varmış. Neyse, bu seferlik biz, e, videoyu kesmemek adına Encoded Emission'a gidelim. Biraz uzakta. Evet, yirmi üç dakika ideal bir süre bizim için ama biraz uzakta. Arkadaşlar ben videoyu kırpıyorum. Ee, lokasyona yaklaştığımızda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar buna gitmekten de vazgeçtim. Çünkü, e, tehdit seviyesi üç. Thargoid falan da olabilir. Hiç gemimizin patlamasına, e, gerek yok. Şu an farklı bir sinyal bakalım. Respire. Şurada bir sinyal ortaya çıkmış. Buna bakalım. Bunun süresi ne kadar? yirmi altı saniye. Bu az önceki sinyal. Şuna bakalım. Tehdit seviyesi sıfır. Evet, on iki dakika. Buna gidelim. Dediğim gibi, e, threat seviyesi, tehdit seviyesi sıfır olmalı. E, nihayetinde altımızdaki gemi de güçsüz bir gemi. Karşımıza kim çıkarsa çıksın, e, karşı koyamayız. Mühendislik falan yapmamışsak. E, bu nedenden dolayı dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yaklaştık. E, çok yaklaştık, evet. Çok hızlı gidiyoruz. Her neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir ölüm girdabı yapalım diyecektim ama çok geç kaldık. Şöyle dönelim hızlı bir şekilde. E, geminin manevra kabiliyeti de gerçekten çok iyi. Imperial Eagle. İlk defa kullanıyorum bu gemiyi. Manevra kabiliyeti gerçekten olağanüstü. Az önce korsanın biri beni çekmeye çalıştı. E, Saitek X elli iki aldım. O da olduğu için biraz zorladım onu. Çok kolay bir şekilde atlattık. Şimdi bir gidelim bakalım, e, materyallerimiz neler. Arkadaşlar, e, mutlaka Gece görüşünüzü açın. Çünkü lokasyondaki enkaz parçaları o kadar çok büyük ki kalkanlarınızı kırabilir arkadaşlar. O yüzden e, gece görüşü çok önemli. Ve oraya girerken lütfen sisteme yüklenin arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Giriş yaparken de e, sol tarafta distance kısmında bir çizgi var. Bu yeşile geldiği gibi içeriye atlayın. Çünkü beklerseniz direkt enkazın içine düşebilirsiniz. Bu da geminiz açısından çok kötü olur arkadaşlar. Evet. Öncelikle burada kimse var mı yok mu onu kontrol etmeliyiz. Tamam. Kimse yok. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir şey yapalım. Sol menüye bakalım. İletişim bölümüne. Buradan tek tek seçelim. Hangisi bizde en azsa önceliği ona verelim. Tamam. O bize en azmış. Süper. Hemen e, analiz moduna geçiyorum. Tabi dronlarımın fire grubunu ayarlamadım. Hemen onu ayarlayalım. Ayarlamışım. Tamam. Home tuşuna basıyorum. Kargo bölümünü açıyorum ve bir tane drone yolluyorum. Drone'umuz yola çıktı arkadaşlar. Onu alıp bize geri getirecek. Biraz yaklaşalım. Süper. Tamam. Ya aslında yapacağınız tek şey bu. Tehdit seviyesi, e, şunu tarayalım. Tehdit seviyesi önemli. Yani sıfırda hiçbir şey olmuyor ama yine de dikkatli olmanızda fayda var. Bir anda bir target de çıkabilir. İndirdik, süper. Onu alalım. T tuşuna basarak seçtim burada ben. Şu an gidiyor. E, limpetler sağa sola çarpabiliyor. Bu biraz sıkıntılı galiba. Çok uzaktaymış. Yeni fark ettim. Yaklaşalım. Of. Drone ne yaptı öyle? Başka bir şey var mı? Evet. Mechanical Scrap var. Onu da alalım. Neredeymiş? Şurada. Hemen şöyle de flight assist'i kapatalım.
Flight assist off. Flight assist on.
E, limpetimiz bittiği için bunu manuel olarak kargo e, scoop'tan kendimiz sokacağız. Yaklaşalım hemen. Yaklaşıyorum. Ve kapıdan içeriye girecek şimdi. Süper. Kargo scoop'u kapatıyorum. Hardpoint'leri kapatıyorum ve direkt buradan kaçıyorum.
Arkadaşlar tam olarak yapacağınız şey bu. Bunları toplayacaksınız. Ee, bu topladığınız materyaller hiçbir kargo alanı gerektirmiyor. Ee, pilotun ceplerinde birikiyormuş gibi farz edebilirsiniz. E, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Yorum kısmında. E, gerekli olan malzemelerin listesini de ben size e, video açıklama kısmına da koyarım. Oradan da bir incelersiniz. E, tamam. Şu an bu şekilde. Top sizde. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videonun devamının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olursanız, e, yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.